Işıl'ın Pembe Dünyası.
Işıl. Işıl. Burada birbirinden ilginç bisikletler bulmak mümkün. Nasıl bir şeye binsek acaba? Aa, bu ikili. Bu tekli.
Çekemem.
Bu yarış arabası gibi. Bu... Aa, bu da arkasında oturuluyor. Nasıl bir şey yapsak acaba?
İkimiz de e, ikimiz de tekliye binelim mi?
Ne kadar çok var. Bu da sepetli. Enteresan enteresan bisikletler var. Nasıl bir şeye binelim? Pem, pembe bisiklet gördüm bu arada.
İkimiz de tekliye binelim, olur mu? İkimiz de tekliye binelim, olur mu babiş?
Efendim? Ayrı ayrı mı?
Evet.
Bilmem ki.
Ama istiyorsan bir...
Evet, bisiklet kiraladık değil mi Işıl?
Evet. Pembeye yakın, evet. Evet. Pembeye yakın bir tane renk seçtik.
Bulamadık pembe maalesef.
Hı hı.
Köpeğe bak.
Kocaman. Kurt köpeğine benziyor.
Evet, değişik bir köpek işte.
Annemlerin yanına gidemiyor muyuz ya? Kurt gibi kocaman. <laughs> Biraz daha hızlı gidelim.
Olabilir.
Tamam.
Arkadaki manzara nasıl Işıl? Ne güzel çiçekler, yeşillik, öyle değil mi?
Evet. Çok...
Bu arada ilk defa kendi bisikletinden başka bisiklet kullanıyorsun, dikkat et.
Evet. O yüzden biraz alışık değil.
Evet, bence de. Ama yine de yine de iyi kullanıyorsun tabii ki.
Ben Evet. Ama ben sepetlere alışayım.
Işıl, aklıma ne geldi?
Efendim?
Bir şey hatırlıyor musun? İkimiz bisiklet kullanırken ne yapıyorduk?
Ne?
Unuttun mu? Elim sende. <laughs>
Yalnız artık yetişebilirim. Bu da bir testtir. Elim sen de.
Aa, eyvah eyvah. <laughs> Dur dur, dikkat et dikkat et. Öndekilere dikkat et. Dur yavaşla burada, yavaşla. Kandırdım Işıl'ı. Elim sende. <laughs> Başka bisikletçiye geldik. Buradan bir geçelim, ondan sonra devam edelim oyuna. Tamam mı?
Nasıl bir bisiklet yani?
Hadi devam et.
Zamanı bana parça. Nasıl bir bisiklet gördün mü baba?
Evet, değişik değişik şeyler var babacığım.
Sepetli bisiklet.
Evet, bu arada ilerideki parkı gördün mü?
Evet.
En son kime beydi? Sendin tabii ki, ben ebelemiştim. Elim sendeydi en son. Senin elin bana geçmedi henüz. Ee, Işıl bana yetişemez ki.
Biraz daha hızlı gidelim istiyorsun.
Işıl beni yakalayamaz ki.
Evim sende.
Ay eyvah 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 eyvah. Yakaladı yetişti çocuklar ya. Of. Ne yapacağız bakalım? Oo çok da hızlı gidiyor, yetişemiyorum da ben. Allah Allah. Önüne bak Işıl, çok hızlı gidiyorsun. Yavaş ol. Yetişemiyorum sana, yavaş ol. Babacım yavaş ol. Işıl acele etme. Bak önüne bak, önüne bak, çocuklar var. Yakın geçme sakın. Gerçek söylüyorum ama yakın geçme.
Çok gerçek söylüyor. Ya.
Of. Işıl'ın arkadaşları, Işıl'a yetişemiyoruz. Aa, önüne bak, önüne bak.
Gördüm. Bir taraftan dönüyorum. Dönelim mi?
Dön oradan. Bakalım nereye gidecek burası. Işıl. Yetişemiyorum sana ama lütfen. Ama böyle oyun olur mu? Hep ben ebeyim. Bekler misin beni? Aa, yetişemiyoruz çocuğa ya. Küçücük şey babasını peşinden getirip duruyor.
Dur. Pedal.
Bir problem var galiba bisiklette.
Ya pedalları.
Kendi bisikletimiz değil, dikkat et. Rastgele bisikletler kiraladık yani. Bulabildiklerimizi mecburen. Bekle oradan. Elim sende.
Dur çok yoruldum.
<laughs>
Çok yoruldum.
Artık beni yakalayamazsın ki. Işıl beni yakalayamaz ki.
Öyle mi?
Elim sende ki.
Sanki ebe dedin gibi geldi.
<laughs>
Elim sende demedi.
Dedim.
Demedi.
Dedim. Mızıkma bakalım şimdi.
Allah. Başladı.
Hadi seni bekliyorum, bir türlü gelemiyorsun. Hayırdır?
Çok yoruldum.
Oo çabuk yoruldun. Hadi yumurcak hadi.
<laughs> Aman dikkat et, dikkat et. Gel buradan dönelim, gel. Ay. Işılcık düştü. Ama kendi kendine tabii düşünce kalkar. Hemen sürmeye devam eder. Çünkü kocaman çocuk olduk artık, hiç ağlamıyoruz. Öyle değil mi babişkom?
Çok ağır.
Ama zor kaldırdın galiba.
Labirent gibi bir şey orası.
Evet, yine buradan dönelim ama. Dediğim gibi.
Tamam.
Şuradan dön bakalım. Evet, gir oraya.
Nasıl bana?
Bak ileride ikili bisiklet var.
Evet.
Sen ikili bisiklete binmek istemedin, ne yapalım?
İstemedim mi? Çekemezdin ki beni.
Ha doğru, ben seni çekemezdim bu sefer değil mi?
Evet.
Hiç video çekemezdik. Evet.
Yanımda olmam gerekirdi.
Evet.
Anca önünü çekerdim.
Doğru söylüyorsun. Devam et.
Devam edeyim oldu canım. Sonra seni ebeleyemeyeyim.
Ha, şimdi anladım senin derdini. Senin derdin beni ebelemek. O zaman kaçıyoruz.
Kamera gitme. Evet.
Aha, aa, ebe dedi, elim sende demedi. Oh be. Oh be, kurtulduk. Ee, yol kapalı. Çimden gidelim bari.
Ben buradan gidiyorum.
Ben çimden gittim.
Aralardan geçiyorum ben. Benim bisikletim var. Bak benim.
Bırak, bir şey olmaz, sen gel. Şey.
Geç.
Hala elim sende.
Geç bakalım.
Burası ne Işıl?
Bilmiyorum. Rastgele bir yerlere gidiyoruz ama.
Gel bir bakalım şuraya, neymiş burası?
Tamam.
Gel, güzel bir yere benziyor çünkü. Kamerayı sana doğru tutuyorum. Gel bakalım.
Geliyorum.
Burası kapalı bir yer Işıl. Kapalı bir yere giriyorum.
Baba ben korkmaya başladım.
Korkmaya mı başladın? Ne çıkacak acaba karşımıza?
Ben de geliyorum.
Nereye geldik öyle?
Çıkalım.
Allah Allah.
Dere var, daha fazla gitme.
Evet, burada dere falan var. Hadi çıkalım o zaman. Buradan çıkalım. Ama güzel bir yermiş. Öyle değil mi?
Evet. Ama çok karanlık. Hmm, hangi tarafa gittim?
Şu ağaçlar da ne kadar güzel ağaç, küçücük küçücük.
Bu tarafa mı da?
Ee, gel, peşimden gel benim. Mecburen peşimden geleceksin zaten çünkü elim sende.
Unutmamıştım zaten. Canım benim. Evet.
Aa, nereden geldin?
Aa.
Olsun olsun, ebe demekte de problem yok. Elim sende veya ebe fark etmez.
Tamam.
Tamam.
O zaman ben ben benim.
Ama ne zaman nereden geldin anlamadım ya. Şşt, kız. Fıstık. Beklesene beni.
O yüzden o tarafa gitmedim.
Bekler misin beni? Sana bir şey göstereceğim. Gel bak ne göstereceğim sana.
Ortada. Sonra beni ebele değil mi?
Dur dur bekle biraz bekle. Azıcık bekle. Devam et. Şimdi devam et. Devam et. Ha devam et. Kimin eli kimdeydi unuttum ben şimdi. He? Ebe kimdi?
Sen.
Emin misin?
Evet.
Aa Işıl bak burada da şey var. Dere gibi bir yer var. Göl gibi bir yer var.
Allah.
Işıl'cığım bekler misin beni?
Sen sonra ebele değil mi? İnanmıyorum sana.
Nasıl inanmıyorsun bana anlamadım.
Ebeleyemezsin beni. Sen yavaş.
İyi de sen ebe değil miydin? Kim ebeydi ki unuttum ben.
Kendine be.
Emin misin?
Hemen kendine ebesin.
Nerede? Burada mı? At olur. Ya yetişemedik kıza bir türlü ya. Dikkatli ol, yol bozuk.
Evet farkındayım.
Allah Allah. Bu kız gerçekten bisiklet kullanmayı öyle bir öğrenmiş ki arkadaşlar. Yani bekle beni bekle. Yetişemiyorum sana. Yani bisikletle kovalambaç bile oynuyoruz düşünün yani. O kadar iyi öğrenmiş ki. Düz git bu sefer, dönme sakın yine. Şimdi çaktırmayın. Yetişip onu ebeleyeceğiz. Yavaş konuşuyorum duymasın diye arkadaşlar. Bakalım.
Fark ettin mi?
Efendim babacığım.
Fark ettin mi?
Tamam bir yavaşlayalım o zaman burada. Evet. Evet elim sende.
Kamerayı da dokundum bakıyorum.
<laughs> Hayır parmağımla dokundum hiç bile.
Elim sende.
Ay dikkatli ol dikkatli ol. Işıl'cığım dikkat et dikkat et.
Baba duralım.
Tamam duralım. Neden duruyoruz bu arada?
Hep parkta da oynarım dedim.
Elim sende.
Oynamayacağım boşuna.
Hayır ebeledim bir kere.
Oynamayacağım, parka gideceğim ben.
Şu park ama.
Evet.
Ya şimdi bisiklet kiralamışken parkta ne işin var Allah aşkına?
Ve canım.
Tamam bisikletlerin e, bıraktıktan sonra gideriz. Olur mu?
Olur.
Öyle yapalım. Hadi gel bir tur daha atalım. Sonra bisikletleri bıraktıktan sonra gideriz.
Evet. Yoksa parka mı?
Ne kadar tatlı yerler buraları bak Işıl ya.
Evet.
Şu çiçeklere falan bir baksana. Bir dakika bir dakika.
Artık.
Işıl'cığım şu çiçeklere falan baksana. Ne kadar güzel yerler değil mi?
Niye çok az turuncu var?
Gel yakından bakalım mı?
Tamam.
Oraya bisikletle gidebilir miyiz?
Niye Aa baba, bu çiçeklerden bende de var.
Hangi çiçeklerden sende de var? Nerede var sende de?
Şunlardan e, sarı olanlardan.
Aha!
Ama ezilmiş biraz.
Aha, cebine koymuşsun. Gördüm. Ha, evet. Hatırladım şimdi o çiçeği. Saçına mı takmaya çalışıyorsun?
Toku olması gerekiyor ki.
Çiçek kız mı olmaya çalışıyorsun yani?
Ama yapamadım.
Geç bakayım şu çiçeklerin karşısına.
Tamam.
Ay ay ay, çiçeklerin arasında çok tatlısın biliyor musun? Biraz daha yanaş çiçeklere.
Dur şöyle bir yapayım. Oldu.
Evet. Dur bakalım. Seni burada bir fotoğraf çekelim.
Bana çiçeği de buraya süs yaptım.
Hani nereye süs yaptın çiçeğini?
Buraya.
Evet, çok güzel olmuş, sarı sarı. Hadi bakalım.
Sonra giderken alırım.
Evet.
Bisikleti bırakırken. Çok güzel kokuyor. Ya korna da olabilir. Bip bip. <laughs>
<laughs> Bilmiyorum babacığım. Havuz olabilir. Ama boş.
Evet. Su yok.
Evet.
Bu arada bu düğme poşete mi koydun?
Hı hı. Çantamda.
Elime bir.
Olmaz hadi. Hadi geri dönelim buradan.
Tamam tamam.
Dön bakalım.
Kuş sesleri.
İleri gidelim.
Baba, kuş sesleri değil.
Bak kuşumuz da var burada.
Aa, güvercin.
Evet, kuk.
Kuş sesleri diye bir şarkı vardı. O nasıldı?
Unuttum babacığım.
Ben de. Çok güzel kokuyor çiçek. Papatya sanırım değil mi?
Ee, evet, bir papatya türü herhalde. Nergis çiçeği olabilir o.
Hı.
Yani papatya değil tam. Papatyanın şey yanlarında olur yapraklar.
Turuncusu da.
Onun her tarafında.
Turuncusu da vardı onun. Şuraya.
Işılcık. Işılcık gel buraya.
Seni çok seviyorum baba.
Gerçekten mi babam?
Evet.
Ne kadar çok babam?
Çok çok çok.
Nereye kadar çok?
Şey yapamayacağım yoksa düşerim.
<laughs> Elini mi kaldıracaktın şuraya kadar diye?
Evet. Ama yapamayacağım.
Düşersin, evet, doğru söylüyorsun.
Yoksa düşeceğim.
Evet, buradan bir yerden dönelim bakalım, dön.
Tamam.
Hmm, burası
Evet, burası daha güzel sanki.
ama çok kaygan.
En son elim kimdeydi ya? Sende miydi? Nasıldı hatırlamıyorum ki. He?
<laughs> Ne bileyim. Ama biraz hızlı gidelim istiyorsan. Yoksa yamuk yamuk olur.
<laughs> Yavaş giderken dengeni zor sağlıyorsun galiba bakıyorum da. He? Çocuklar geliyor, dikkat et.
Elim sende.
Ay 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 ay. Ben çocuklar geliyor dikkat et diyorum Işıl. Sen beni ebeliyorsun. Oldu mu şimdi ama? Çocuklar gidiyoruz yine. Çaktırmayın. Yine ebeleyeceğiz çocuğu. Bakın şimdi arkadaşınızı nasıl ebeleyeceğiz. Ben... Ne oldu Işıl? Bir şey mi duydun yoksa? Ben bir şey konu... Eyvah.
Ne diyorsun?
Sizinle konuştuğumu anladı galiba. Ama ne konuştuğumu anlamadı. Kimle konuştuğumu da anlamadı tabii.
Ne diyorsun?
Halbuki ben Işıl'ın arkadaşlarıyla konuşuyorum şu an. E bir şey yok Işıl. Elim sende. Evet işte kandırdık Işıl'ı.
Ne diyorsun sen bakayım?
Nasıl ama? Merak ediyordu Işıl. Bu arada kandırdık Işıl'ı.
Elim sende.
Aa, of, çabuk ebelendik ya.
Çok çabuk.
Bu çocuk bisiklet sürmeyi o kadar iyi öğrenmiş ki babasını hemen ebeliyor. Allah Allah.
Çek işte.
Işıl'cığım bekler misin? Hmm, kandırmak da zor bu çocuğu şimdi bakalım nasıl kandırırsak bu kez. Çocuklar keşke benimle konuşabilseydiniz. Sizin fikirlerinizi dinler uygulardım. Ay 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 aman aman aman. Ne yaptın? Neden önüme kırdın? Kaza da yaptık bu arada. Şimdi Işıl'a yetişmeye çalışıyoruz. Of. Işıl ben kaza yaptım. İki tane kardeş üstüme doğru gelip önüme bir kırdılar direksiyonu. Çarptım. Gerçek söylüyorum, görmedin mi sen beni? Efendim babam. Sağa dön sağa. Heh tamam, doğru doğru döndün, doğru döndün. Bir şey diyordun anlamadım ama. Oradan gitme bak, ortadan git. Bu yol daha güzel. Yetişiyoruz yetişiyoruz. Elim sende. <laughs> Önüne bak. <laughs> Evet birden fren yaptık ve Işıl ileri gitti. <laughs> Eyvah. Işıl geliyor. Işıl geliyor. Nasıl kurtuluruz bu Işıl'dan?
Eyvah. En güzeli buraya gitmek. Burada bir yer buldum. Işıl'ın buraya gelebileceğini zannetmiyorum. Burası, burası toprak bir yol çünkü. Çiçekler falan var. Ay. Geliyor mu Işıl bir bakalım. Eyvah, arkamızdaymış. Geliyormuş. Aman Allah'ım. Nasıl kurtulacağız? Nasıl kurtulacağız bu çocuktan? Kurtulamadık bir türlü. Eyvah, bizden bile hızlı geliyor. Eyvah, fren yapalım yine kur- kurtulduk. Fren yaparak o fren yapamıyor galiba. Evet. Yanından geçelim çaktırmadan bize dokunamasın. Tamam. Yine.
Sanki duymuyorum seni.
<laughs> Evet, bu sefer hızlandık. Bize yetişemez artık herhalde. Evet.
Tam arkandayım.
Sanki arkamdan tam arkamdayım diye bir ses geldi. Ay evet, gerçekten de gelmiş. Eyvah, buraya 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 Işıl. <laughs> Eyvah eyvah, geliyor. Gerçekten geliyor. Ay, biz bu kovalamacının sonunda en sonunda inşallah kötü bir kaza yapmayız yani çocuklar.
Allah!
Ay. Ay ay geldi. Ay ay ay. Zor kaçtım ya, zor kaçtım inan. Ya ne kadar Işıl, ne kadar güzel yerler buraları ama değil mi?
Evet.
Ne güzel yerlerden geçiyoruz.
Ama yokuş yokuş.
Harika bir şey, bisiklet kullanmak için gerçekten ideal yerler yani.
Ebe.
Aa! Of! Bu kez olmadı. Ebeledi bizi. Ebeledi. Bakalım şimdi biz nasıl yakalayacağız Işıl'ı artık. Fren yap Işıl.
Baba diyor.
Eyvah. Şşt, dokunma. Işıl bekle.
Buraya ya sen yok.
Işıl bekle. Trafik sıkıştı, yetişemedim sana. Işıl bekler misin? Işıl, hadi bisikleti bırakalım da şu şeye, parka gelelim. Olur mu? Tamam. Hadi şimdi bakalım bulabileceğiz mi bisikleti bırakacağımız yeri? Gel. Gel gel, tamam gel. Bu tarafta bir yerdeydi herhalde. Bu arada bir şey sorayım sana. Nasıldı bisikletle kovalambaç oynamak, elim sende oyunu?
Yorucu.
Yorucu mu?
Ama eğlenceli.
Ama sen sanki bisiklet sürmeyi o kadar çok iyi öğrenmişsin ki. Yani ben yılların bisikletçisiyim. Daha küçükken öğrenmiştim kaç yıl önce Işıl. Sen yani beni ebeliyorsun ve ben seni yakalayamıyorum bile kolay kolay. Öyle değil mi? Bu herhalde bisikleti çok iyi kullandığını gösteriyor.
Burada burada bir sürü aynı bisiklet.
Hadi arkadaşlarına bir bay bay yap gidelim.
Bye bye.
Tamam.